Günaydın Mustafa'cığım, iyi yayınlar, akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok naziksin. Hoş geldin yayınımıza Sedat Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Bu tatil gününde, tatil anınızda biz sizi rahatsız ettik ama
Estağfurullah, ne demek ya? Bu kadar ben yayını biraz izledim. Bu kadar keyifli bir yayına bağlanmak keyifli. Teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Şeyde nazik, nazik davetin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, iki konu konuşacağım. Öncelikle hayırlı olsun Uluslararası Gazeteciler ve Te- Televizyoncular Federasyonu.
Mustafa, istersen heh, istersen ben de onunla başlayayım dedim. Onu ben söyleyecektim.
Tamam.
Yayına başlamadan önce e, benim de içinde olduğum e, bir girişim, bir oluşum. Öncelikle Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu çok güzel, çok e, müthiş güzel bir oluşum. E, yani hakikaten bu zamanda ihtiyacı olan bir oluşum, bu oluşum. Çünkü yani mevcutta var gazeteciler, sendikaları, dernekleri, federasyonları, daha böyle e, mesleki şeyler. Ama çok faal değil, yani çok aktif değil. Yani kağıt üstünde görünen mesleki örgütler. Yani ben bu federasyonun müthiş oluşumunu e, oluşturulmasından dolayı başta Başkan Ahmet Tübcel olmak üzere emeği geçen tüm arkadaşları kutlamak istiyorum. Ellerine, emeklerine, yüreklerine sağlık. Tüm basın emekçisi arkadaşlara çok güzel imkanlar sağlayacağına da ben bu federasyona inanıyorum Mustafa'cığım.
Çok hızlı büyüyor, öyle değil mi Sedat Bey?
Evet, çok hızlı büyüyor. İnanılmaz bir ilgi var, inanılmaz bir talep var. Yani herhalde gazeteci arkadaşlar buradaki şeyi gördüler, açığı gördüler, ışığı gördüler. Yani Türkiye'nin en ücra, en şey, en köşesinden beri, yani en doğusundan en batısına, bizim Karadeniz'den en güneyine kadar böyle her yerden bir ilgi var ya. Ben görüyorum bunu. Ya çok keyifli. Biz bunu yıllarca meslek örgütlerinde falan yaşadık.
Evet.
Yani hep böyle biz davet ederdik. Ya gelin işte böyle bir oluşum yaptık. Şimdi tam tersine ya biz de olmak istiyoruz bu oluşumun içinde diye. Böyle bir ilgi var, böyle bir talep var. Çok güzel ya, çok hoş bir şey bu.
Evet. Evet, sen, sen de bizimle berabersin. Çok mutluyuz. Ayrıyetten gururluyuz.
Evet. Alo.
Sedat Bey, hatta mısınız?
Ha, geliyor, geliyor sesin, evet, geliyor musun?
Tamam. Senin de bizimle beraber olman bize ayrı bir gurur, ayrı bir şevk veriyor.
Teşekkür ediyorum. Ben de çok keyifliyim, ben de çok memnunum. Böyle bir oluşum içinde yer aldığım için ben de çok memnunum, çok mutluyum. Yani tekrar ediyorum, başta başkan benim eski dostum Ahmet Tübcel olmak üzere tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.
Şimdi gelelim kulis bilgilerine Sedat abi. Sen uzun yıllar Ankara'da üst düzey televizyon ve gazetelerde yöneticilik, meclis parlamentoda görevler, halen devam ediyorsun şu anda Ankara'da.
Ben seni ta- ben seni tanıyorum. Sen deptemeden sen, sen C H P ince diyeceksin.
Sana geliyor bu haberler biliyorum.
<laughs> İnce ince diyeceksin.
Şimdi Muharrem İnce çok konuşuluyor.
Çok konuşuluyor.
Evet.
Nedir abi bu olayın aslı, astarı? Muharrem İnce ne yapmaya çalışıyor?
Şimdi Mustafa'cığım, önce Türkiye'nin yeni gündemi artık C H P'nin yirmi dört Haziran seçimlerindeki Cumhurbaşkanı adayı olan Muharrem İnce. Bunu kabul etmek lazım. Muharrem İnce olayı gerçekten çok önemli bir olay. Yani Muharrem İnce'yi seversiniz, sevmezsiniz.
Evet.
Cumhurbaşkanı e, Tayyip Erdoğan'ı taklit etmek lazım. Müthiş bir gündem belirleyici. Bu bir siyaset mühendisliği. Yani aynı bu siyaset mühendisliğini, bu gündem belirleyicini ben yıllarca yanında takip ettim. Turgut Özal'da vardı. Turgut Özal'dan gördüm bunu. Yani Muharrem İnce'nin böyle bir niyeti yoktu. Yani hiç böyle bir girişimi, böyle bir soyunmaya, böyle bir işe soyunmaya falan niyeti de yoktu. Muharrem İnce köşesinde oturmuş, sessiz sedasız bekliyordu. Yani daha doğrusu amiyane bir tabirle Türkçesini söylemek lazım. Hayata küsmüştü Muharrem İnce. Ta ki Yalova'daki o Elmalı köyündeki o basın toplantısına T R T, Anadolu Ajansı ve yandaş yirmi tane kamera gelene kadar. yirmi tane kamera orada Elmalı köyüne gelince Muharrem İnce dedi ki vay ben neymişim ya dedi. Yani her insanın bir egosu var. Her siyasetçinin egosu her insanın egosundan iki üç kat daha fazla var. İnce parti kurmaya niyeti mi var yoksa bu e, gürültüde C H P'de büyük bir mevki peşinde mi? Yeniden Cumhurbaşkanı adayı mı? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Çok uzakta değil bu. Bu Ağustos ayı sonuna kadar bu netleşir. Ama Muharrem İnce C H P'ye e, az oy alır, çok oy alır ama gürültüsü olur. Muharrem İnce'nin gürültüsü var. İnce mesela eski bakan, benim de dostum Yaşar Okuyan'la e, bu ara bir kavga ettiler. Adaylık kavgası. Yaşar Okuyan bu ara C H P'ye çok yakın, C H P'lilerin içinde. Muharrem İnce Okuyan'ın AK Parti'nin Ayasofya'daki pazarlamasına kendini alet etti şeklinde bir açıklaması oldu ee, Yaşar Okuyan'ın. Parti kuracağına turşu kursun sözlerini söyledi Yaşar Okuyan. İnce de sivri dillidir. İnce hiç lafın altında kalmaz. Ben kendisini Ankara'dan tanırım. Bir iki defa da yayına da aldım. O da Okuyan'a elbise değiştirir gibi parti değiştiren siyasi mefta Yaşar Okuyan. O da onu mahkemeye verecek. Ee, bu kavga sürer. İnce benim, e, Yaşar Okuyan ondan sonra İnce beni mahkemeye verecekmiş. Çok mutlu oldum. Köyünden bile oy alamamış birinin C H P'ye bölmesi, kalkışmasını eleştirmek bayağı rahatsız edici olmuş diyor. Yani şimdi olay e, C H P'yi bölmek mi? C H P'yi böldürmek, kimler böldürüyor C H P'yi? E, verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz diyor Yaşar Okuyan. Ve Mehmet Akif'in güzel bir sözü var, onu söylüyor. Büyük zannettiğimiz insanları yakından tanımaya kalkışmayın. Memleketin geleceğine olan ümidinizi kaybedersiniz.
Evet.
Çok büyük söz bunlar, çok büyük sözler.
Evet.
İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan istediği de tam bu kavga.
Muharrem İnce konusuna C H P'nin eski genel başkanı Deniz Baykal da girdi. Birkaç gündür medyada da var. Baykal bu konuda deneyimli bir isim. Yani Deniz Baykal üç adım sonrasını gören bir isim. İnce'nin ayrılmasına, parti kurmasına göz yumamayız, hazmedemeyiz diyor. Doğru aslında ya. Yani toplum iktidar uygulamaları altında büyük bir sıkıntı içindeyken kendi içindeki...
Sence parti kuracak mı Sedat abi?
Pardon, anlamadım sana.
Sence parti kuracak mı? Bu bir partileşme hareketi mi?
Yani şu anda Muharrem İnce nabız yok diyor. Yani bakacak ya toplumdan gelen tepkileri geziyor da Muharrem İnce akıllı bir siyasetçi, bu işleri biliyor. Yani Cumhuriyete inanan, demokrasiyi savunan C H P'liler bu ayrılığı hazmedemez. Yani Muharrem İnce çok sıradan bir isim değil. Yani Muharrem İnce şimdi bir önder sav değil. Ondan sonra e, yani bir sıradan bir C H P'li değil. Ondan sonra bu C H P kongrelerde aday olmuş isimler gibi değil. Muharrem İnce'nin özgül ağırlığı çok yüksek. Yani Baykal da Kılıçdaroğlu da e, İnce ile görüşecek. Kılıçdaroğlu'na İnce'yi çağırın, baş başa görüşün diyecek. İnce ise mevcut faciayı önlemek zorundasın diyor. Yani Türkiye'de şimdi bugün bir problem var. Türkiye'de ekonomik kriz var. Türkiye'de problemler var. Yani bunu e, C H P içinde böyle bir ayrışmayla, böyle bir kavgayla, böyle bir görüntüyle yani ne kadar C H P'ye hizmet edebilirsiniz? Bu C H P'ye de bir şey kazandırmaz. Tahammül edemeyecek bir siyasi tablo ortaya çıkar. İnce C H P'nin israf edilemeyeceği ölçüde bir siyasetçi. Bunu bir defa kabul etmek lazım. Türkiye'de bazı kesimler iktidar değişikliğinden korkuyorlar. A K P giderse kim gelir? Kim nasıl olur? A K P nasıl gidecek? Yani Deniz Baykal bu endişeyi de çok güzel dile getirmiş. İktidar değişiklik, değişiklik, e, iktidar değişikliği sancılı mı olur? Olursa ilk parti nasıl olur? Yani ilk parti seçimi bin dokuz yüz kırk altıda Türkiye'de yaşanmıştı. Açık oy gizli tasnifle. C H P'nin yeniden iktidar olması. Bak burası çok önemli Mustafa. Çok izin verirsen çok kısa anlatmak istiyorum.
Tabii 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 tabii.
C H P'nin yeniden iktidar olması demokrasi açısından yoğun eleştiriye niyet olur. İnönü on iki Temmuz'da bin dokuz yüz kırk yedide, ben bunu hiç unutmuyorum, bin dokuz yüz kırk yedide bir bildiri yayınlayarak Cumhurbaşkanı olarak iktidar ve muhalefete eşit mesafede olacağını açıklamıştı. İnönü bin dokuz yüz elli seçimi öncesinde yurt gezisine çıkarken Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar'ı arıyor ve yanımıza partinizden bir milletvekili istiyorum diyor. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçiminde Demokrat Parti kazanıyor. yirmi yedi yıllık C H P iktidarı görevini üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar'a devrediyor.
İnönü'nün tarihi hezimeti diye başlıklar atılıyor böyle. İnönü'nün hezimeti. Bütün gazetelerde o dönem öyle yazılıyor. İnönü ise o yazılan manşetlere o dönemde vardı. Her dönem olduğu gibi tarihi bir cevap veriyor. Gafiller bilmezler ki bu benim en büyük zaferimdir. Yenilgiye söylüyor bunu. Gafiller bilmezler ki bu benim en büyük zaferimdir. En büyük demokrasi sınavı halkın oylarıyla iktidara gelmek ve halkın okları, oylarıyla iktidardan gitmesini bilmek olur. İşte olay bu Mustafa.
Evet. Ben e, bu konuda Muharrem İnce'nin Sayın Yazıcıoğlu e, nabız yoklayacağını ve birazdan da zaten e, günün yorumunda anlatacağım.
Yani şimdi
Partileşmeden ziyade e, hedefinin Cumhurbaşkanlığı adaylığı olduğunu düşünüyorum.
tabii tabii tabii. Bravo, bravo, bravo. Tabii tabii. Muharrem İnce'nin hedefi o. Yani Muharrem İnce bu şeylerde o. Bütün şeyi o, niyeti o. Yani iki bin ikide yani ekonomi çok kötü Mustafa. Sıkıntı çok büyük.
Evet.
iki bin ikide yani AK Parti'nin iktidara geldiği yıl dış borç Türkiye'de yüz otuz milyar dolardı. Bugün dış borç dört yüz yetmiş iki milyar dolar. bir kırk sekiz olan benzin altı otuz dokuz, bir elli olan dolar yedi yirmi yedi, çeyrek altın otuz iki liradan sekiz yüz on yedi liraya çıkmış. Ya Türkiye'de tablo bu. Yani ben dün bir karikatür gördüm. Muhteşem bir karikatür. Yani her şeyi anlatıyor. Bir aile kız istemeye gidiyor, karikatür. Bir aile kız istemeye gelmiş. Ailenin kız babası soruyor. Oğlunuz ne iş yapıyor? Oğlanın annesi cevap veriyor. İşsiz ama buzdolabı var. Üstelik de no frost.
<laughs>
Ya abi olay bu ya. Çok güzel ya.
Evet. Evet. Ee, teşekkür ediyorum.
Tablo bu Mustafa. Mustafa izin verirsen çok kısa bir şeyle bitirmek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Ankara'nın Ankara'nın ünlü bir emlakçısı var. Benim de arkadaşım. Çok sevilir Ankara'da.
Evet.
Ee, aynı zamanda yazı da yazıyor. Yazar kendisi. Salim Taşçı diye. Harika bir öneride bulundu önceki gün.
Evet.
Ee, bu sezonun adı görevleri sırasında koronavirüse yakalanarak elli şehit veren kahraman sadık personelimiz için Sağlıkçılar Futbol Sezonu olsun. Ya çok güzel bir öneri. Nihat Özdemir'e duyurulur. Müthiş güzel bir teklif. Sağlıkçılar Futbol Sezonu.
Ya yarından itibaren hashtag açacağız.
Bu kadar Mustafa.
Yarınki hashtagimiz bu olsun Sedat abi.
Sağlıkçılar Futbol Sezonu. Hak ediyorlar ya Mustafa.
Evet, hak ediyorlar.
Hakikaten hak ediyorlar. Yani çok fedakar, çok fedakar çalışıyorlar.
Fazlasıyla hak ediyorlar. Evet. Tatil güzel geçiyor mu abi?
<laughs> Ya bir, bir hafta daha ondan sonra oradayım, yanındayım. Bir hafta sonra yanındayım Mustafa.
Tamam. Ee, iyi tatiller diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. İyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
İyi yayınlar, hayırlı yayınlar.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olasın. Başarılar.